Bismillahirrahmanirrahim. Evet, elinize sağlık. Gayet güzel olan harflerimiz var. Sin, sin elif birleşim buraya kadar iyi ama şu mesafe biraz fazlaca uzun. <clears throat> Yani dediğim gibi dönüşteki o es hareketimiz, elife çıkış falan çok güzel, harika olmuş ama birazcık uzunca olmuş. Daha makul bir uzunlukta bıraksak daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Sonra lam elif iyi. Lam elifin alt kısmı, şu birleştiği noktada bir problem var. Şu birleştiği noktadan sonrası 3 nokta kadar gelmesi lazım. Burası sizin 4-5 noktayı buluyor. O zaman birazcık daha aşağıda ayrılmamız gerekiyordu. Çok hafif birazcık daha aşağı. Sonra gelip şuralardan da bunu birleşmesi gerekiyor idi. Şöyle. Ama şekil olarak falan çok güzel bu lam elifin sol tarafının şeyi falan ama şu mesafe uzun dediğim gibi. Evet, bu güzel. Şurada biraz fazla yuvarlak olmuş. Buraya hafif böyle bir köşe vermek lazım. Mimin şu kısmına. Onun dışında iyi. Evet, bu aleyküm ikinci çeşit olan ayınımızdan olacak. Yani daha dik olan ayından olması lazım. Çok böyle basık olmuş. İkinci ayınımız çok güzel. Bak buradaki harika olmuş. Bir tasihat yapılmış orada gerçi. Normalde bu arada ders olarak yazdığımız yazıda tasih yapmamak gerekiyor. Yani çok hafif belki hani bir yer belki biraz taşmıştır, orayı belki kazırız ama bunun dışında çok böyle tasihe ders yazılarında en azından şey yapmamak lazım. Alışmamak lazım. Bunlar henüz ders. Hani öyle bir şey yazarken, bir tablo yazarken, bir eser yazarken ihtiyaç duyarız. Onları yapalım ama en azından şeyde, derste mümkün olduğu kadar elden çıktığı gibi olmasında yarar var. Şimdi bu ayının, dediğim gibi ayının kaşı güzel. Burada bir sorun yok. Şu fazlaca yatık. Bunun için birazcık daha dik gelmeliydik ve şu birleşim yeri tam üst kaşının ortalarında olmalıydı. Alt kısmı da gayet güzel gelmiş. Bununla ilgili dediğim gibi sorun bir tek şu ikinci kısmında. Üçüncü kısmı da iyi, birinci kısmı da iyi.
Evet, dikinip sonradan bu dönüşü yapacağız. Böyle bir basık gibi olmuş ama aynı zamanda hani gözünün içerisinde şöyle iki noktanın sığması gerekiyor gözünün içerisine. Burası sizin kaleminizde belki birazcık işte zor, sıkışık bir şekilde sığacaktır. Ama en önemlisi dediğim gibi şu ilk ayının kaşından sonra ikinci hareketini yaparken oranın birazcık daha dik inmesi gerekliliği. Buradaki en büyük problem o. Evet, buradan sonrası bu iyi. Bu dönüş gayet güzel. Evet, bu ortalardaki bu kırılma iyi. Buradan ayrılarak belki biraz daha erken ayrılmak gerekebilir belki. Evet, şuraya küçük bir dokunmak lazım. Şurası. Aleyküm'deki şu hizaya bir dikkatinizi çekeyim diye özellikle buraya kadar yaptım. Aslında buralar düzgündü. Yani kefin üst kısmını falan bile tekrar yapmaya gerek yoktu. Yarım kalmasın diye şöyle yapıvereyim.
Hani bunun da şöyle bir harfin kendi içinde yukarıdan aşağıya doğru bir gelişi olsun. Hani bundan daha yukarıda kalmış şurası. Onu göstereyim diye orayı da yapmış oldum. Evet, bir ma derken şu aradaki mesafeyi birazcık daha iki noktaya çıkarmak lazım. Biraz dar olmuş. Burada başkaları da kullanılabilir. Özellikle böyle yerlerde daha çok şunu tercih ediyorlar. Yanlış değil yani, böyle de birleşim var da. Hani genelde şu birleşim böyle yerlerde daha satıra yakışıyor gibi. Olur mu? Olur. Bu da yanlış değil. Burada şimdi daha önemli bir sıkıntı var. Bu sabartum ifadesi herhalde yazarken bunu sehven unuttunuz. Yoksa bilinçli olarak bunu böyle yazmış olduğunuzu düşünmüyorum. Böyle yazıldığı yerler oldu, gördük ama nasıl oluyordu? Satırın sonunda kaldığı için sığmıyorsa bir kelimeyi o da. Kelimenin yarısını sülüsle yarısını nesihle yazmak şeklinde değil de sabartum kelimesini mesela nesihle yazarak satıra sığdırmaya çalışıyorduk ama burada bu şekliyle genelde hiçbir yerde böyle bir uygulama görmedim açıkçası. Dediğim gibi hani burada muhtemelen unuttunuz sehven ve ondan sonra ayet-i kerime yarım kalmasın diye böyle eklediğinizi düşünüyorum. Normalde olan bir şey değil. Yapmamak gerekiyor. Okunuşta falan böyle hatta çoğu yani görmez bunu, böyle okuyamaz. İkincisi, burada şimdi imla olarak da sin, ba ve ra harfleri. Bunu böyle mi yazarız? Burada çünkü şu sabartum derken buradan ra'ya geçerken şu çıkış olduğu için burada da bir harf var. Yani sadece şu ilk hareketi yapıp bundan sonra şunu yaparsanız bu şey için yeterli olması gerekiyor. Bir tane dişle. Başka alternatifleri de olur belki ama hani eğer illa böyle yapacaksanız bu bir tane diş buraya sabartum için yeterli.
Evet, B çünkü şu altta, yani bu ilk tırnak sadındır tırnağı. Sonrası oradaki o çıkıntı bir tane harf kabul ediyor. Bu. Sonrasını nasıl yaparız? Evet, bu da böyle olurdu. Sabartum diye peş peşe ikisini böyle yapabilirdiniz. <clears throat> Evet, şu dediğim gibi normalde bunun böyle olması lazım. Buradaki bitiş fazla yanlış. Eğer hatırlamıyor isem onu bana hatırlatın bir kere daha inşallah. Bakalım örneklerine. Siz de bakabilirsiniz. Bunun örnekleri vardır. Buradaki bir diş fazla normalde. Şöyle bir çıkıntıyla da hani yapılabilirdi. Alternatif olarak hani göstereyim diye çok harflerin güzelliğine takılmayın. Sadece birleşim şeklini göstermek için yapıyorum. Evet, bu da olur. Sabartum için. Bu da bir başka alternatif birleşim şekli. Evet, feni'me ukbeddar. Şurada da bir problem var. Bu da böyle olmaz. Yani şöyle bir birleşim şekli yok diyebiliyorum. Burada da ayın, küplü ayın, evet zor harflerimizden o ayın harfinde birazcık sıkıntı olmuş. Şey çok güzel. F harfi harika olmuş. Elinize sağlık, çok güzel. Şu harika olmuş. Buradaki ayın da çok güzel. Evet, gelelim sonraki küplü ayına. Küplü ayındaki problem ne? 1. Gözünün içerisi biraz büyük olmuş. Evet, bu sırtı burayı aşmayacak. Doğru. Ama o zaman da biraz bu tarafa daha gelmesi gerekiyordu herhalde ki şurası 5 nokta mesela gelmez. Sizin kaleminiz benimkine göre birazcık daha büyük. Bu içerinin 5 nokta gelmesi için şurası çok dik ve burayı birden dönmüşüz. Dediğim gibi bu küplü ayında bir problem olmuş. Sonra Birazcık daha bir yarım nokta daha bu tarafa gelse bu birazcık daha bu şey kısmı toparlayacakmış. Küp kısmı toparlarmış. Şöyle buralardan. Yukarıda bir yerde takıldım. Harflerinize bakıyorum diye burayı biraz fazla açtım. Bir de şu geçiş. Burada şuralarda çok güzel yaptığımız yerler olmuş. Bu falan güzel mesela. Burada öyle olsun. Şurada da şöyle bir S hareketi var. Burada direkt böyle sanki içeriye doğru alıp başlamışsınız gibi. Evet. Yukarısı bir defa tam bir 3 nokta olsun. Büyük de olmasın, küçük de olmasın. Evet. Becerebilirsek göstermeye çalışacağım. Ben şunu şu içerisinde 5 nokta olmasını sağlayın. Evet, yani dediğim gibi şu bir yumurtanın geniş tarafı görüntüsünü almış olsun en azından. Mimin üst kısmı ile alt kısmı arasında şurada da çok fazla bir kamburluk var. O birbirinin devamı gibi olsun. Ama birisi birazcık yukarıda olacak. Şu tırnakta belli olsun yukarıda. Evet. Şuradan itibaren çok büyük bir kamburluk var. Şu ortalardan itibaren o kavis artık ters tarafa dönsün. Evet, ukbeddar. Burada eğer bir keşide vereceksek gaftan sonra şöyle mi olması gerekir? Şöyle yazarak bir deneyeceğim bakalım.
Eğer bunu böyle bir keşideli gibi herhalde düşünürseniz buradan sonrasının şöyle olması lazım. Evet, bu böyle olur. Burada bunun dışında başka olmaz. Yani bunun böyle olması lazım. Yani B, Y, Kaf, B, Y birleşiminin böyle olması lazım. Ya da makus yapabilir miyiz? Makus Y de yapabilirsiniz. Göstermek için yapıyorum. Bunları dediğim gibi harflerin şekilleri sizin için ölçüt olmasın. Şu da olur mu? Bu da olur. Bir alternatif. Diğer gaftan yapacak olursak, ayından sonra diğerini birleşecek olursak da şöyle olması gerekir herhalde. Bu gaf harfini şundan yapmamız gerekirse yukarıya doğru dönenden değil de bundan yapmamız gerekirse o zaman burada tabii bir tane diş gene fazla oluyor. Evet. Buradan sonraki birleşme nasıl olacak? Böyle yaparsak bunun da bir örneğini bulmak lazım bir yerden. Alternatifleri göstermek açısından en azından, yani şu anda sizin yaptığınız gibi olacaksa bu birleşimin böyle olması lazım. Bunu düzeltmek gerekiyor. Evet, şekil çok güzel. Harika dal. Müthiş olmuş. Eğer ölçüleri de 4 noktayı geçmiyorsa biraz böyle bana sanki geniş gibi geldi. Bir ona bakıverin. Bu ra sona sığmamıştı. Ben buraya bir parça olarak aldım. Çok dik. Yani şu uç kısmının şekli güzel ama bakın şuranın 6 nokta gelmesi lazım. Buranın 6 nokta gelmesi çok zor. Birazcık daha geniş almanız gerekiyor burayı. Bu kadar dik değil yani.
2 nokta genişlik, 6 nokta genişlik, 2,5 nokta işte yükseklik gibi işte onun ölçülerini kendi başında düşünecek olursanız hani şuradan itibaren işte 2,5 nokta, 6 noktada genişliği olacak. Şu dikliğine dikkat edelim. Şuradaki mesela çok güzel. Aleyküm'deki gayet güzel. Yani normal ölçüsü bu. Bunun bu. Yani yatıklığının ölçüsü bu. Evet. Güzel. Bu söylediklerimi bir de özellikle hani yazım kısımlarını da düzeltip bir kere daha yazı verelim. Aynı ifade de olsa daha düzelmiş olur. Bir kere daha çalışmış olursunuz. Ayın harfini düzeltelim. Nesih örnek metinlerdekine bakarak yazdığımız kısım. Bunlarda çok bir sorun yok. Sin dişlerine bir takılmıştım. Seyyid derken. Evet, kalından inceye ilk geçiş. Sonra bu birazcık daha dik. Evet, şöyle. Burada böyle bir o dişler arasında bir uyumsuzluk vardı. Şu ilk ve ikinci dişe, daha doğrusu lamdan sine geçişi ve ondan sonraki ilk iki dişi, şu üç dişi bir incelerseniz ne dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Seyyid şöyle bir nokta yukarıda olsun. Birazcık daha devam etsin. Bir de dal daha yatık. Çok böyle elife döner gibi o kadar dik değil. Maruf bir şevki. İyi. Bunlarla ilgili çok bir sorun yok. Nesih serbest olarak örneklerine gene bakarak da yazabilirsiniz. Kendiniz de yapabilirsiniz. Birer satır yazmaya devam edelim. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.